Ekiplerin karla zorlu mücadelesi devam ediyor. Ağrı'da hamile kadına paletli ambulansla ulaşıldı. Hatay'da karda mahsur kalan kırk madenci kurtarıldı.
Yol karlı. Sağlık ekipleri hamile kadına ulaşma telaşında. Görüntü Ağrı'dan. Diyadin ilçesine bağlı Apro mezrasında yaşayan Hatice Doğan'ın doğum sancıları başladı. Paletli ambulans harekete geçti. Zorlu yolculuğun ardından ekip genç kadına ulaştı.
Bir tane daha minder istedim sizden. Minderi de verin. Battaniyeleri verin bize.
Ablam rahatsızdır, doğum yapıyor.
otuz üç yaşındaki kadın ambulans alındı. Dönüş yolculuğu başladığında hava kararmıştı. Hatice Doğan ambulansa görevliler yaya olarak yola devam etti. Ekip Doğan'ı ilçedeki hastaneye ulaştırdı. Burası da Hatay. Amanos Dağları'nın eteklerinde karın yüksekliği bir metreyi aştı. Krom Madeni şirketinin iki ayrı şantiyesinde çalışan işçiler mahsur kaldı.
Kar yağışı başladığında çıkmaya çalıştık. İlk önce biz çıkamadık tabii. Ee, ilk başta AFAD'ı aradık.
Erzak götürülmesi lazım. Erzakları da tükenmek üzere olduğu için.
Yol açma çalışması başlatıldı. Önce işçilere yiyecek ulaştırıldı. Ulaşımın sağlanmasıyla kırk madenci kurtarıldı. Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde de ekipler iş başındaydı. Kirazlı Mahallesi'nde beslediği yüz küçükbaş hayvanıyla mahsur kalan Kamil Güroluk yardım istedi.
Bunlar yeni mi doğdu? Evet, yeni doğdu bunlar. Burada hayvan bakıyorum. Dört seneden beri buradayım.
İş makineleri karın kapattığı yolu açtı. Dört gün boyunca merkezle irtibatı kesik olan Güroluk'a ulaşıldı.